Bırak Çıksın'ın değerli takipçileri, hepinize iyi pazarlar. Umarım keyifli bir gün geçiriyorsunuzdur. Benim günüm çok çok keyifli olduğu söylenemez. Özellikle Call of Duty faciasından sonra gerçekten keyfim birazcık kaçık. Birazcık daha kaliteli bir oyun bekliyordum ama Advanced Warfare benim bütün hayallerimi mi diyeyim, ümitlerimi mi diyeyim, artık hangi kelimeyi kullanacağım ben de bilmiyorum ama tamamen suya düşürdü ve çok kötü bir, özellikle multiplayer tarafı için konuşuyorum, çok çok kötü bir paketle karşımıza çıktı.
Clash. Bravo team. Stick together, team.
Bu oyuna gidip para vermeyin bence. Hiç boşu boşuna kendinizi de üzmeyin. Çünkü oyundaki o hava, o keyif tamamen ortadan kaybolmuş vaziyette. Tamamen sağa sola koşturduğunuz, rastlantısal ögelerin ön planda olduğu, işte bazen çok iyi oynayıp bazen çok çok kötü oynadığınız durumların oluştuğu bir oyun ortamı sunmuşlar.
You're in the lead.
Benim buradan anladığım Activision artık şey diyor, yani hani Call of Duty, Call of Duty yapan oyuncular benim çok umurumda değil. Ben genel kitleye bakarım. Herkesin bir şey yapabileceği bir ortam sunarım ve büyük kitleyi mutlu ederim. Geri kalanı benim için önemli değil gibi bir mantık gütmüşler anladığım kadarıyla.
Gained the lead.
Çünkü yeteneğine güvenen ve oyunu hakikaten belli başlı taktikler kullanarak oynayan oyuncular için çok fazla bir imkan yok Advanced Warfare içerisinde. Her şey çok spontane, çok rastlantısal ve şansa dayalı gelişiyor. Bir anda rakip oyuncuların içinde doğabiliyorsunuz ya da belli bir anda başka şeyler olabiliyor. Dolayısıyla hani çok uzatmayacağım ama Advanced Warfare tamamen eksi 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 bizden. Hiçbir şekilde bu yılda oynayacağımı pek zannetmiyorum. Oyunu hatta vermeyi düşünüyorum bile şu anda. Açık açık söyleyeyim size, daha alalı henüz bir hafta olmamışken. Ve benim bugün konuşmak istediğim konu şu. Bırak Çıksın'da biliyorsunuz biz hiçbir zaman size işte videoyu beğenin, altına mutlaka yorum yazın, videoyu paylaşın, işte şöyle yapın, böyle yapın gibi bir dikte durumumuz yok arkadaşlar. Bırak Çıksın tamamen adından da anlaşılacağı gibi herkesin kolaylıkla fikir alışverişinde bulunabileceği, düşüncelerini, yorumlarını, görüşlerini paylaşabileceği bir ortam. Bunu korumayı seviyoruz ve bu şekilde kalmasını istiyoruz. Çok fazla takipçimiz olsun, herkes bizi izlesin, işte bizimle herkes konuşsun, bizimle ilgili bir şey anlatsın gibi bir hedefimiz de yok. Burada yapılan işler tamamen bir oynadığımız oyunlar var, keyif aldığımız oyunlar var. Bu oyunlarda bazen biliyorsunuz grup olarak paylaşıyorum bu oyunları. İşte Levent'i görüyorsunuz, Cihan'ı görüyorsunuz, Selim'i görüyorsunuz, diğer arkadaşları görüyorsunuz. Hatta Bırak Çıksın takipçilerinden birkaç arkadaşla bile kanal üzerinden tanışıp oyun oynamaya başladık. Hani bunları paylaşıyoruz. Hem de ben bazen vakit buldukça size işte oyunlarla ilgili belli başlı taktik videoları hazırlamaya çalışıyorum. Anlatıyorum hani şu benim için şöyle kolay oluyor, şurada şöyle yaparsak daha rahat oluyor gibi. Yani dolayısıyla burada söylemek istediğim şey şu ekip. Hani eğer siz bir beklenti içerisinde bu kanala geliyorsanız o beklentiyi bence bertaraf edin. Çünkü ben zaman zaman şöyle şeyler alıyorum. Mesela işte Göksu abi niye hala Destiny oynuyorsun? Göksu abi niye hala Last of Us oynuyorsun gibi. İşte Call of Duty oyna ya da şunu oyna, bunu oyna gibi. Şimdi bunlar güzel şeyler. Tabii ki fikirlerinizi paylaşın, önerilerinizi paylaşın. Ama bunlar yüzünden de lütfen bir olumsuzluk ya da bir negatif bir şey yaşamayın. Çünkü biz burada dediğim gibi oynamaktan keyif aldığımız oyunları paylaşmayı tercih ediyoruz. Çünkü keyif almadığınız bir şey zaten sırf ben kanalda işte video İzleyicisi toplayacağım ya da işte abonem sayımı arttıracağım gibi şeylere girsek bunların tadı pek olmuyor.
Heavy ammo inbound.
En azından ben pek keyif almıyorum. Biliyorsunuz YouTube içerisinde birçok kanal var. İşte hediye veriyorlar, şöyle yapıyorlar, böyle yapıyorlar. Hani bunlara çok girmek istemiyoruz. Biz birazcık Bırak Çıksın'ı hem hikaye oyunlarının olmadığı, sadece multiplayer oyunların olduğu, hem de gerçekten birbirine saygı duyan, hobiden ziyade bir oyun kültürünü benimsemiş, işte buna ciddi vakit ayıran bir kitleye hitap etmeye çalışıyoruz.
Heavy ammo available.
Ve bu şu ana kadar bulduğumuz kitle de ben çünkü biliyorsunuz birçoğunuz da Facebook'tan, işte Twitch üzerinden, Facebook üzerinden, o bu arada katliam oldu orada. Gerçekten hepsi üst üste geldi. Her birinizle konuşmaya çalışıyorum. Belli başlı konular üzerinde konuşabiliyoruz. Bazen fikir alışverişinde bulunuyoruz. Bazen önerilerinizi söylüyorsunuz. Dediğim gibi PSN'de tanışıp arkadaş olduğumuz ve beraber oyun oynadığımız kitle bile var. Dolayısıyla şu ana kadar Bırak Çıksın'ın gelmiş olduğu kitle, hitap ettiği kitle bizim için mükemmel. Tekrar üstüne basa basa söylüyorum. Bizim hiçbir zaman çok fazla abonemiz olsun, çok kişi seyretsin gibi bir hedefimiz yok. Ve belli oyunları da mutlaka bunlardır, bunların dışında başka bir yere çıkmayız gibi bir hedefimiz yok. Biz sadece keyif aldığımız, multiplayer ortamında keyif aldığımız oyunları, o beğendiğimiz oyunları sizlerle paylaşıyoruz. Sizlerle tanışıyoruz aynı zamanda bu oyunlarda eğer siz de oynuyorsanız ve beraber keyifçe vakit geçirmek. Hedef ve yapmak istediğimiz şey Bırak Çıksın da gerçekten bu. Dolayısıyla kısaca hani tekrar söyleyeceğim. Lütfen bu konuda bize de anlayış gösterin. Eğer beklediğiniz oyunlar yoksa bunları tabii ki söyleyebilirsiniz. Önerileriniz varsa bunları da paylaşabilirsiniz. Ama bununla karşılaşmıyorsanız da lütfen bu sizi üzmesin ya da negatif bir tarafa itmesin. Bu gerçekten bizim yapmak istediğimiz bir şey değil kesinlikle. Bu arada oyundan hiç bahsetmedim. Şu anda çifteyle oynuyorum. Bu Crucible'da çok karşıma çıkmaya başladı ekip. Destiny üzerine çifteyle oynayan çok fazla oyuncu var ve resmen adamlar kabus yaşatıyorlar. Çifte kullandığınız zaman eğer rakibe kendinizi iyi yaklaştırır iseniz tek mermiyle rakibi etkisiz hale getirebiliyorsunuz. Bu çok çok büyük bir kuvvet tabii. Sonuçta diğer silahlarla 3-4 mermiyi bulabiliyor ama çifte dediğim gibi iyi yakalarsanız rakibi, mesafeniz de çok uzun değilse, uzak mesafeden maalesef çok etkili olmuyor. Ama mesafe uzak değilse yakın mesafeden kan kusturmanız içten bile değil. Gerçekten çok çok kuvvetli, çok çok etkili. Benim kullandığım bu arada Invective dediğim bir shotgun. Bu shotgun'ın şöyle bir güzelliği var. 4 tane mermi alıyor ve bu 4 mermiyi de arka arkaya seri bir şekilde atabiliyorsunuz. Dolayısıyla normalde çiftelerde biliyorsunuz bir kuruma zamanı vardır belli bir süre. Bu kuruma zamanına sahip olan bir çifte değil. Arka arkaya şu anda gördüğünüz gibi hızlıca mermileri rakip oyuncuya boşaltmanız mümkün. Bu da eğer bir mermiyi kaçırırsanız tabii ki ikinci mermiyle kaçırdığınız o avantajı tekrar kullanmanıza olanak sağlayabiliyor. Bu açıdan gerçekten Invective çok çok önemli silahlardan bir tanesi. Bunu dediğim gibi egzotik bir bounty'den aldım. Egzotik bounty'leri toplamak için de Normal bounty'leri devam takip etmeniz lazım ekip. Bayağı bir Crucible ve Vanguard Bounty'si yaptıktan sonra ve bunları geri teslim ettikten sonra Exotic Bounty ile karşılaşabiliyorsunuz. Exotic Bounty'lerin de bu arada görevleri var.
Heavy ammo on the way.
Size önerim, eğer Exotic Bounty ile karşılaşırsanız internetten görev isimlerini yazıp sonunda hangi silaha ulaşabileceğinizi görmeniz. Çünkü direkt Bounty'nin adından hangi silah olduğu anlaşılmıyor.
Heavy ammo available.
Invective'in Bounty adı A Dubious Task ama bu değişebilir tabii. Sonuçta patchlerle, yamalarla bazı değişiklikler yapabiliyorlar zaman zaman ama şu anda A Dubious Task diye gelen Bounty, Exotic Bounty'den Invective'i almanız mümkün. Gerçekten çok çok kuvvetli bir silah.
Mow them down.
Oynaması da aynen o şekilde keyifli.
Show no mercy.
Evet, bugün söyleyeceklerim bunlar. Dediğim gibi Advanced Warfare maalesef çok paylaşmayacağım. Destiny'ye bundan sonra tam olarak artık vakit ayırmaya çalışacağım. Çünkü şu anda Destiny'den başka bir de Last of Us'ı söyleyebilirim tabii. Last of Us dışında multiplayer'de beni
Good work, Guardian. Your light is strong.
etkileyen, keyif veren başka bir oyun yok. Eğer önerileriniz varsa oyun anlamında bunları da yorumlar kısmına her zaman olduğu gibi yazabilirsiniz sevgili ekip. Kendinize iyi bakın. Her zaman olduğu gibi videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.